Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Bosluk T V'den İlker. Sanki çok kişiyim değil mi? <laughs> Evet, e, Tuna'nın yeni bir gazı e, demeyeyim. E, işte tweet attı, Türkiye'de bir ilk falınıza bakıyor. Üç açıdan telve fotosu gönderin diyor. Yollayın. Twitter'dan geldi ilk Tuna'nın şeyine. Eda Hanım göndermiş. Üç değişik açıdan. E, sallayacağız. Yapacak bir şey yok. Bunu bakalım ne kadar sallayacağız. Ee, tabaktan başlamayalım ya. İçeriden başlayalım. Oh, inanılmaz. Hanımefendinin, e, Eda Hanım bayağı sıkıntılı. Kafası çok karışık. E, hayatı biraz karışık kendisinin. E, şu şekilde biraz daha bakalım. Büyük bir sıkıntısı var. Belki köşeye atabilir. Kafasında kurduğu bazı şeyler var. E, düşündüğü şeyler var. E, iki ş- böyle baş başa, yani birisiyle şey yapıyormuş gibi, hmm, yarışıyormuş gibi. Ben öne geçeceğim, sen öne geçeceksin. Böyle bir yarış içerisinde kendisi. Neden kaynaklı bilmiyorum. Tepeye zorlamak, böyle yukarı çıkmak ne? Ne yapıyorsun? Dur. Güzel hayatın nefesi al, bir nefes. Bir nefes al ya. Rahatla ya. Rahatla be. Bu kadar sıkma kendini, bu kadar kendini karışıklığın içine düşünme bu kadar. Ee, her şey olacağına varacak. Kendini bu kadar sıkma. Bu kadar kafanın içerisinde bin tane şey düşünüyorsun be Eda Hanım. Ee, ne diyeyim? Ee, bir şeylerin çık çıktısını almak istiyorsun. Ee, çıkışını çıkışına arıyorsun. Ee, belki e, bunlar yakın zamanda gelir. Güzel şeyler yakın zamanda gelir. Kafanda yollar var. Bazı şeylerden kaçmak istiyorsun. Kendine yollar arıyorsun. Çıkışlar arıyorsun. Ee, bunu söyleyebilirim. Güzel şeylerin var. Eğer bunu becerebilirsen e, biraz mücadele et. Biraz mücadele et. Bence bu e, belli bir müddet olabilir. Hemen olacak diye bir şey yok. Çünkü sen biraz kafanı toparlaman gerekiyor. Biraz kafanı toparlaman gerekiyor. Güzel e, şeyler yakında olabilir ama e, şöyle söyleyeyim. Çok sıkıntılısın. Çok sıkıntılısın. E, artık neden kaynaklı bilmiyorum ama bayağı kafanda çok sıkıntı şeyler var. E, onu söyleyebilirim kesinlikle. Karışık ya, baksanıza ya. Elimle göstereceğim de göremeyeceksiniz onu yani. Ha, şunu da gösterebilirim ya. Bayağı karışık. Onu düşünmüş baksana. At var kızım sana. Bir murat var. Kafan düşündüğün çok temiz güzel bir muradın var. Öyle söyleyeyim ben sana. Kafan o kadar şeyleri düşünme ya. Olacağını varıyor bazı şeyler ya. Bu kadar kendini karamsar e, hale getirme. Tamam, hayatta herkesin her zaman her dakika güzel şeyleri olmuyor ama hayatın bazı güzel şeyleri de e, kaçırma ve onlarla mutlu olmaya çalış diyeceğim ben sana. E, İçin sıkılmış be. İçin sıkılmış. Vay be. Bayağı e, ger kalbin ve şöyle bir devamlı baskı var. Böyle sıkıyor sanki birileri kalbini, böyle içini sıkıyor, böyle sıkıyor. Biraz nefes almaya ihtiyacım var. Biraz nefes almaya, biraz böyle derin nefes al ver. Arada bir temiz hava al, dışarı çık. Sosyalleş ya arada bir. Evde mi kalıyorsun yani? Ne yapıyorsun? Biraz hava almaya ihtiyacım var kesinlikle. Hava almaya da ihtiyacım var. Belki bu yollar seni eee, daha rahatlatacak. İnsanlarla konuş, eee, bir şeyler paylaş. Bu biraz daha eee, seni açıyor. Ama çok sıkılmışsın be. Harbiden çok sıkılmışsın. İnşallah en yakın zamanda aydınlığa çıkacaksın. Başkaları da hmm, yarışma. Tamam, tepelere çıkmak isteyebilirsin değil de eee, istediğin şeyleri başarmak için hırsın var. Çok hırslısın. Çok hırslısın. Bu eee, hırsın e, bazı şeyleri, güzellikleri getirebilir. E, ama bunun için biraz mücadele gerekiyor. Biraz mücadele gerekiyor. Asla pes etme. Pes etme ya. Pes etme. Kimse pes etmesin. Hiç kimse pes etmesin. Hayatta güzel şeyler e, gelecektir elbet. Katman katman gelir. Yavaş yavaş gelir. Güzellikler. Kesinlikle bunu söylüyorum. E, kendini o kadar karamsar atma. Çok sıkılmışsın. E, çok bunalmışsın çünkü falında bunu görüyorum. Ah tabak. Tabak derler. Tabak. Hane derler. Ev derler. Ev çok karışık. Hmm. Ev bayağı karışık. Evde çok sıkılıyorsun ya. Ee, hmm. Birisi dizlerinin üstüne oturmuş evde ee, şunu yap veya başka şeyler var. Sanki buradan bir evden bir yolum olsun da eh, çıkayım bu aydınlığa çıkayım falan diyorsun. Biraz evden uzaklaşmak istiyorsun. E, fincan da güzelmiş ha, pembe bayağı güzel fincana benziyor. Güzel bir desenleri varmış fincanın. Beğendim maşallah. Ee, hmm, uzun boylu birisi. Hanenin dışında bayağı kötü bakıyor. Haneye çok kötü bakıyor. Bu ne karamsarlık ya. Siz hanenin içerisinde çok kötü düşünen böyle böyle sizi hep yiyecek şey, şey gibi kötü şey bakıyor. Yani evin içerisinde kötü bakanlar var be. Neden bilmiyorum ama hanenin içerisinde ikiye ayrılmış. Ee, ev iki ayrı evmiş gibi düşün. İki ayrı, herkesin kendi evi mi yoksa evin ikili farklı mıymış gibi düşünüyorum. Herkesin kendi, bak şurada bu taraf başka, bu taraf başka. İki taraf da çok sıkıntılı. Onların belki kendi hayatları sıkıntılı, diğerlerinin kendi hayatları sıkıntılı. İkiye ayrım var. İkiye ayrım var.
Oh be, evde çok karalı şey ya. Baya iç karartıcı ya. İç karartıcı. Ama güzel şeyler olur. Sen ee, kendinin içini ferah tutmaya çalış. Güzel şeyler olacaktır. Biraz mücadele etmen, biraz araştırman, ee, bir şeyler için belki çab- tek çabalamak gerekebilir. Ee, inşallah bundan sonraki bir daha göndereceğim falda veya sizler göndereceğiniz falda. Twitter'dan göndereceğiniz fallarda arkadaşlar. Ee, değişik fallar bekliyorum. Bunu unutmayın. Yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bakın beğenin şunları. Beğenin, tamam mı? Görüşürüz diyorum. Kendinize bakın. Bir başka falda görüşmek üzere ee, diyorum. Eda Hanım, siz de çok kendinizi sıkmayın. Güzel şeyler ileride muhakkak olacaktır. Bu kadar ruhunuzu da sıkmayın. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bay bay.